36. sorumuz. AB iki basamak doğal sayısı rakamlar toplamının 6 katından 8 fazladır. BA iki basamak doğal sayısı rakamlar toplamı 4 katından 6 fazladır. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bu verilen ifadeleri eşitliğe çevirelim. Birincisi AB iki basamak sayısı rakamlar toplamının 6 katından 8 fazla. Yani 6 çarpı A artı B artı 8 diyebiliriz. İkinci cümleyi çevirelim. BA iki basamaklı doğal sayısı rakamlar toplamının 4 katından, yani 4 artı A artı B 6 fazladır. Bunları taraf tarafa toplayalım. Şuradaki toplamayı sayıları çözümleyerek yapalım. Yani 10A, 11A var. 10B, 11B var. Yani 11 parantezinde A artı B. Burada topladığımızda 10 tane A artı B artı 14 oldu. Şu A artı B'yi karşıya atarsanız bir tane A artı B kalır. Bu da 14'e eşit olur. Bizim aradığımız zaten A artı B toplamıydı. Yani doğru cevabımız A seçeneği.